Konu iki kare farkı ve tam kare. Sayfa yüz seksen dört, test üç, soru on dokuz. Evet, verilen ifadenin alacağı en küçük tam sayı değeri soruluyor. Bu tarz soru tipleri arkadaşlar tam kareye tamamlama soru tipleridir. Tam kareye tamamlayabilmemiz için önce verilen ifadelerde aynı tür olanları yan yana yazmamız gerekir. Yani x kare eksi altı x ifadeyi düzenliyoruz. Y kare artı on y artı yirmi dört. Bu ifadenin bir tam kare olabilmesi için, yani parantezin karesi olabilmesi için, bakın x'in önündeki sayının yarısının, bu bize kolaylık sağlar. Yarısı nedir arkadaşlar? üç. Sonra karesini aldığımızda, yani bu ifadeye dokuz eklediğimizde veya dokuz çıkardığımızda, bakın dokuz eklediğimizde sağladı, bir tam kareye dönüştü. Yani x kare eksi altı x artı dokuz ifadesi x eksi üçün nedir arkadaşlar? Parantez karesine eşittir. Yine aynı şekilde y kare artı on y ifadesinin de bir tam kare olabilmesi için e, öndeki sayının, y'nin önündeki katsayının yarısı alınarak karesi alındığında, yani bu ifadeye yirmi beş ekleyip veya çıkardığımızda kontrol ediyoruz, bir tam kareye dönüşmesi lazım. Y kare artı on y artı yirmi beş ifadesi ne olur arkadaşlar bu durumda? Y artı beşin parantez karesine eşit olur. Evet, dokuz ekleyip yirmi beş eklediğimizde bu eşitliğin değişmemesi için bunların negatif değerlerini de alacağız. Yani ifademiz x eksi üçün karesi artı y artı beşin karesi eksi dokuz eksi yirmi beş artı yirmi dört. En küçük değeri sorulduğu için parantez karesi olduğundan dolayı bunları ne kabul ediyoruz arkadaşlar? En küçük değer için sıfır kabul ediyoruz. Evet, bu ifadeyi işlemi tamamladığımızda eksi otuz dört artı yirmi dörtten ifadenin en küçük değeri kaça eşit olur arkadaşlar? Eksi ona eşit olur. Doğru yanıt C seçeneğidir.